Ne topu o?
Bir topu.
Pimpon topu.
Bir topu.
Hadi koy bakalım yanına, deney yapalım.
Hey. Bu ne ya? Bunda. Bunda.
Hadi onu koy. Onu al. Büyüğünü koy. Büyüğünü koy. Bakalım onu kaldıracak mı? Evet, bunu da kaldırdı. Bu büyük top.
Bunda yapalım.
Koy, pimpon topunu koy. Pimpon topunu koy.
Bir boncuk.
Elinde işte pimpon topu. Koy bakalım.
Baba, bu ne? Bu.
Büyük topu mu koyacaksın?
Ne?
Büyük topu mu koyacaksın?
Koyacağım.
Hangisini koyacaksın?
Bunu kırmızıyı.
Kırmızıyı koy, hadi bakalım. Hazır mısın?
Hazırım.
Ben de hazırım. O zaman sayıyoruz. Bir, iki, üç, zıpla.
İki, üç.
Hoppa! <laughs> Kızım benim, uçuyor benim kızım. Aşağı iniyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi ayaklarını uzat o zaman. Bir, iki, üç. Ayaklarını yere koy. Hoppa!
Bir de yapalım. Da.
Yapalım mı?
Yapalım.
Hadi gel yapalım. Yukarı çıkmaca oynuyoruz, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman say. Bir, üç, zıpla.
İki.
Hop! <laughs> Oynama kız. <laughs> Oynama kız, düşecektin, az kaldı. Kızım, bir, iki, üç hop yapalım mı?
Tamam.
Yapalım mı?
Yapalım.
Hadi say o zaman. Bir, iki, hazır mısın?
İki. Hazırım.
Üç, hoppa!
Gel.
Yapayım mı? Hadi bir öpücük o zaman. Yakala. Yakala. Çek. Kaldır. Çek. Aha, yakaladı benim kızım. Balık yakaladı benim kızım. Yakala, yakala. Kaldır. Aferin benim kızıma. İki. Bak şöyle şuradan tutuyorsun, buraya basıyorsun. Yok öyle değil. Şuraya bas. Bak şöyle tutacaksın, böyle tutuyorsun, böyle basıyorsun.
Gidelim.
Güzel mi kızım?